Bu haklı mücadelemizde beraberiz. Bu yola beraber çıktık.
Ankara Ulus'taki Atatürk heykeli önünde bir araya gelen üyeler adına basın açıklamasını okuyan dernek başkanı Ferhat Salman, meslek lisesi, üniversite ve meslek yüksekokullarında zorunlu staja tabi tutulan, sanayide, araba tamirhanelerinde, kuaförlerde ve benzer iş kollarında çalışıp bir günü teorik eğitim için meslek okullarına gönderilenlerin sigortalarının emekliliğe başlangıç sayılması gerektiğini söyledi.
Sosyal medyada olsun, görüşmelerde olsun. İnanın arkadaşlar, çok emek verdiniz. Sigortası mağdurları arkadaşlarım, tekrardan hoş geldiniz. Bir ortaya koyalım. Nedir staj mağduru, çıraklık mağduru? Meslek lisesi, üniversite ve meslek yüksekokullarında zorunlu staja tabi tutulan sanayide, arabada, araba tamirhanelerinde, kuaförlerde ve sair iş kollarında haftanın 5 günü çalışıp bir günü de teori eğitime katılıp eğitim almaları amacıyla meslek yüksek okullarına gönderilen emektarların bizzat devlet tarafından yapılan sigortalının emekliliğe başlangıcısı sayılmamasıdır.
Staj yapan ya da çıraklık okuluna gidenlerin uzun vadeli sigorta kollarına değil, sadece meslek kazası ve meslek hastalığını kapsayan kısa süreli sigorta primlerinin yatırıldığını belirten Salman, dernek olarak EYT kapsamında yer almak için siyasi partililer ve ilgili bakanlığa hazırladıkları raporu sunduklarını ve bu konuda destek beklediklerini ifade etti. Açıklamanın ardından staj SSK başlangıcı olsun, derdimiz emeklilik değil haklarımızın iadesidir şeklinde slogan atan gruptakiler daha sonra alandan ayrıldı.
Bir ortaya koyalım. Nedir staj mağduru, çıraklık mağduru? Meslek lisesi, üniversite ve meslek yüksekokullarında zorunlu staja tabi tutulan sanayide, arabada, araba tamirhanelerinde, kuaförlerde ve sair iş kollarında haftanın 5 günü çalışıp bir günü de teori eğitime katılıp eğitim almaları amacıyla meslek yüksekokullarına gönderilen emektarların bizzat devlet tarafından yapılan sigortalığın emekliliğe başlangıcısı sayılmamasıdır. Staj sigortası sayılmayan mağdurlarız. Selamlarıyla MYK üyesi Ali Kolbaşı, Ankara İl Başkanı İzzettin Ateş.